O nasıl yürümek anneciğim? <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Neredeyiz Sofya?
Havuzun köşesine gidiyoruz.
Deniz kenarında yürümeye gidiyoruz. Havuzu yok anneciğim. Havuzu nereden çıkardın?
Havuzda kenarına gidiyoruz.
Evet.
Yürüyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Sonra gideceğiz babaannemize.
Babaannemize gideceğiz sonra. Biraz dolaşıp.
Babaanne hiç misafirler görünmeyecek inşallah.
Evet. Tibet. Tibet. Anneciğim. Bay bay yap.
Hadi baba düş. Baba düş.
Tamam anneciğim, bay bay demiyorum zaten. Yürüyün bakayım. Baban, babanıza doğru. Bak motosiklet geliyor. Elimi tut. Hoppa.
Ben de.
Ay. Aa, ben de diyor. Sofya'daymış sıra. <laughs> Tibet elimi tut anneciğim.
Baba.
Bay bay Tibet. Sen de bay bay yap oğlum. Sen de bay bay yap.
Öpüyorum sizi arkadaşlarım. Baba. Baba arkadaşlar.
<laughs> Bir de şuradan şöyle çekeceğim.
Değil mi?
Bir de şuradan şöyle çekeceğim bir de.
Öyle nasıl şey yapacağız?
Kostam.
Hmm. Bunu oh. Oh, kaçinamu. Oh. Kaçinamu, kaçinamu.
Kostam baba. Baba.
Hı?
Kostam.
Dur bakalım.
Uhuhu. <laughs> Elimi tut anneciğim.
Çay yapıyorum, gel çayda. Onlar babacım duba. Duba duba. Arabalar girmesin diye yapmışlar. Normalde burada insanlar gidiyor ya. Arabalara şey yapmaması gerekiyor. Arabalara
<laughs>
Aa!
Ne oldu anneciğim?
Bak.
Evet.
Neden öyle yapmışlar?
Bilmiyorum ki bebe. Neden öyle yapmışlar?
Bilmiyorum ki. Sevmiyor mu ya? Sevmiyorlar galiba.
Galiba.
Aa, kedi.
Hı. Motosiklet. Elimi tut anneciğim. Motosiklet görünce heh, şöyle gel. Tamam. Dans ederek mi yürüyorsun? <laughs> Tamam. Tamam bebeğim. Gel elimi tut. Bay bay yapalım. Arkadaşlara bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Tamam. Kapatalım hadi. Anneciğim yürüyerek dans et, yürüyerek. Babana yetişemiyoruz sonra. Yürü yürü. Roma'yı da yakarım ben. <laughs> Hadi yetiş babana bebeğim. Hadi anneciğim. Hadi çok yavaş. Tamam artık bay bay yapıyoruz. Güzel dans etti benim.
Hayır, baba seviyorlar. Şaka.
Şaka.
Bu şaka. Baba ben de ben de bu dondurmayı yedim. Bu sana göre ben mi önemliyim bu? Ne?
Tamam. Kapatıyorum artık.
Buradan bu yerine gideyim.
Tamam bebeğim.
Şimdi.
Sofya.
Abi.
Tibet sür oğlum. Sofya Tibet de sürsün. Bu bu kadarmış. Böyle sadece sallanıyormuş. Evet. <laughs> Tamam, ona da jeton atarız. Bir el sallayın önce. <laughs>
Daha gelmemiş. Ya beni ne yapıyorsun? Beni yürü git ya. Ben de yürü. Yürü git ya. Sen ben beniyle. Beni gel. Ya bir dakika ya. Beni gel. Ablalar benim kardeşler. Hayır. O zaman sıfır sıfırdan başlıyor.
Pembe diye mi Sofya? Benim oğlum. Benim oğlum neye binmiş? Tırtıla binmiş. Benim kızım tavşana binmiş. Pembe tavşan. <laughs>
Burada mıyım ben lan?
Bay bay. Sofya bay bay.
Ya düzgün çal. Ya kaleye gidiyor. Oha ya. Zaten kaleye gidiyor. Oh my god. Oh, ayağıma çarptı.
<laughs> İyi geceler. <laughs> Evet, hava karardı artık değil mi? İyi geceler diyebiliriz. Tim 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 tim.
Oha, o kadar yakındı ki.
Hayır anneciğim, hareket halindeyken yürüme. Aa, kedi geliyor galiba, kedi de binecek. Galiba kedi de binecek.
Beni oyna.
Bizim Venüs'ümüze benziyor. Değil mi anneciğim? Galiba Venüs'ün arkadaşı. Göz kırp bakayım. Göz kırp göz. Ne yapıyorsun oğlum? Sen göz kırp bakayım. Şimdi Tibet göz kırpacak bana.
Ya kendi ayağımı çarptırdım. Benim bana doğru.
Evet bebeğim. Hadi o zaman bay bay yapalım. Tibet bay bay yapalım oğlum.
Onunla oturmuyoruz anneciğim, o mantar. Jeton atma yeri orası. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Bu kadar mı dans ettin?
Tamam, bir bununla dans et, sonra başka dans etme. Güzel dans et, şımarık dans etme.
<laughs> Aferin çocuklarıma ya.
Çay içer misiniz?
Yok, teşekkür ederiz. Tamam.
Bravo. Hadi git oyna bak.